Bugünkü videomuzda sizlerle Halep Atabeyi Nureddin Zengi'ye değineceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Nureddin Zengi 1118 yılında Halep'te doğdu. Gençlik döneminde ve babası İmadüddin Zengi'nin yanında zaman zaman savaşlara katıldı. İmadüddin Zengi Caber Kalesi'ni kuşattığı sırada kölesi tarafından 1146 yılında öldürülünce Nureddin bazı emirlerle birlikte Halep'e gelip şehre hakim oldu. Büyük kardeşi 1. Seyfettin Gazi başkent Musul ve dolaylarına hakim olunca İmadüddin Zengi'nin devleti bir bakıma ikiye bölünmüş oldu. Bu sırada Kuzey Suriye ile Güneydoğu Anadolu'nun bazı şehirleri Nureddin'in eline geçti. Urfa Kontu 2. Jocelyn, İmameddin Zengi'nin ölüm haberini alınca Urfa'nın iç kale dışındaki kesimlerini zapt etti. İç kalede direnişlerini sürdüren İslam askerleri Nureddin Zengi'den yardım istedi. Nureddin'in yaklaşması üzerine 2. Jocelyn kaçtı ve Urfa yeniden Müslümanların eline geçti. Bu durum Avrupa'da büyük bir yankı uyandırdı. Papa 3. Eugenius, Fransa Kralı 7. Louis'e ve bazı şövalyelere mektup göndererek onları yeni bir Haçlı seferine yönlendirdi. Böylece 2. Haçlı Seferi'ne katılan ordular 1148 yılının ilkbaharında Filistin'de yerli Haçlılarla birleşerek Dımaşk'ı kuşattılar. Dımaşk'taki idareciler 1. Seyfettin Gazi'den yardım isteyince kardeşi Nureddin Mahmud'u yanına alan Seyfettin Gazi yardıma gitti. Haçlılar da daha sonra Halep üzerine saldırıya geçmek istedilerse de Nureddin daha hızlı davranarak onları Yağra'da ağır bir yenilgiye uğrattı. Ve ele geçen büyük ganimet ve esirleri Seyfettin Gazi, Abbasi halifesi Muktefi Li Emrillah ve Irak Selçuklu Sultanı 1. Mesud arasında paylaştırdı. Musul Atabeyi 1. Seyfettin Gazi ölünce 1149 yılında yerine kardeşi Kutbüddin Mevdud getirildi. Bu sırada Sincar'ı ele geçiren Nureddin Mahmud ile Mevdud bir savaşın eşiğine geldiler. Vezir Cemalettin el-İspahi'nin çabaları sonunda Sincar'ın Mevdud'a, Humus ve Rahbe'nin Nureddin Mahmud'a bırakılmasıyla barış sağlandı. Bu anlaşmayla Sincar hazinesi de Nureddin Mahmud'un eline geçmiş oldu. Nureddin aynı yıl Antakya ve çevresinde geniş çaplı akınlarda bulundu. Bu sırada karşısına çıkan çok sayıda Haçlı askeri öldürüldü. Bir kısmı da esir alındı. Geri dönülürken Hama yakınlarındaki Efamiye Kalesi kendiliğinden teslim oldu. İkinci Jocelin'in elinde bulunan bölgeleri almak için sefere çıkan Nureddin Mahmud ağır bir yenilgiye uğradı. Yenilginin ardından 2. Jocelin'i yakalatıp kendisine teslim etmeleri konusunda bölgedeki Türkmenlerle anlaştı. Nureddin bu amacına ulaştı ve teslim aldığı Jocelin'i bir rivayete göre ölünceye kadar Halep Kalesi'nde tuttu. Tarihler 1150 yılını gösterirken onun sahip olduğu Antep, Telbaşir, Azaz, Tel Halit gibi şehir ve kaleler Nureddin Mahmud, Anadolu Selçuklu Sultanı 1. Mesud ve Artuklu Bey'i Timurtaş tarafından zapt edildi.
Nureddin 1153 yılının Mayıs ayında Haçlılar tarafından kuşatılmış bulunan Askalan'ı kurtarmak için Banyas önlerine geldi. Fakat yapılan savaştan hiçbir sonuç alınamadı. 8 ay boyunca direnen Askalan neticede Haçlıların eline geçti. Haçlılar bu defa Dımaşk'a göz dikmeye başladılar. Haçlılara karşı daha üstün duruma gelebilmek ve Mısır yolunu açabilmek için Dımaşk'ın ele geçirilmesini zorunlu gören Nureddin, Dımaşk emiri Mücüriddin'i kumandanları hakkında kuşkuya düşürmeyi başardı. Mucuriddin birçok kumandanını yanından uzaklaştırınca Nureddin Mahmud 1154 yılında şehri kolaylıkla ele geçirdi. Nureddin Mahmud daha sonra Anadolu Selçuklu Sultanı II. Kılıç Arslan'ın Danişmentlilerle mücadelesini fırsat bilerek onun hakimiyeti altında bulunan Antep ile Raban'ı ve diğer şehir ve kaleleri zapt etti. İkinci Kılıç Arslan Nureddin'e bir mektup göndererek babasının belirlediği sınırlara tecavüz ettiğini ve ele geçirdiği toprakları geri vermesini istediyse de sonuç alamadı. 1157 yılında Kudüs Kralı ile Antakya Prinkepsi işbirliği yaparak Nureddin'in topraklarına saldırınca Nureddin işgal ettiği toprakları Kılıç Arslan'a iade etti ve Halep'e çekildi. Nureddin bir müddet sonra Halep'te ağır biçimde hastalanınca küçük kardeşi Nusretüddin durumdan faydalanıp yönetimi ele geçirmeye çalıştı. Fakat onun bu teşebbüsü Selahaddin Eyyubi'nin amcası olan El Mansur'un gayretiyle neticesiz kaldı. Haçlılar Nureddin'in hastalığı sırasında bazı şehirlere saldırsalar da başarı elde edemediler. Nureddin iyileşince Harran'ı elinden alarak Nusretüddin'i cezalandırdı. Ardından Haçlıların elindeki Harim Kalesi'ni kuşattı. Fakat bir sonuç alamadı. Nureddin Mahmud 1169 yılında Caber Kalesi'ni ele geçirerek en önemli hedeflerinden birini gerçekleştirmiş oldu. Mısır'ı işgal için harekete geçip Bilbis'i alan Haçlılar Kahire önlerine gelip karargah kurunca Fatıma Halifesi ile Şaver Nureddin'e mektup göndererek acil yardım isteğinde bulundular. Şaver bir yandan da Haçlılarla iyi ilişkiler kurup onları uzaklaştırmaya çalışıyordu. Yapılan görüşmelerden sonra Haçlılar geri çekilmeyi kabul ettiler. Kahire'ye giren Şirkuh Mısır'ı da idareyi ele geçirdi. Halife Şaver'i idam ettirip yerine Şirkuh'u vezir tayin etti. Şirkuh 2 ay 5 gün sonra ölünce de yerine yeğeni Selahaddin Eyyubi getirildi. Mısır'ın Türklerin eline geçmesinden büyük bir korkuya kapılan Haçlılar Avrupa'dan yardım alarak 1169 yılında Dimyat'ı 50 gün boyunca kuşattılar. Nureddin Mahmud bir yandan Mısır'a asker göndermeye devam ederken bir yandan da Haçlıların Suriye kesimindeki bölgelerine etkili akınlar yapmaya başlayınca Haçlılar kuşatmaya son vermek zorunda kaldılar. Nureddin, Musul Atabeyi Kutbuddin Mevdud'un ölümünün ardından yeğeni ve damadı olan 2. İmamüddin Zengi'nin yardım isteği üzerine Rahbe, Habur ve Nusaybin bölgelerini ele geçirdi. Daha sonra Musul'da hakimiyet altına aldı. Nureddin 1171 yılında başkumandanı ve naibi olan Selahaddin Eyyubi'den Mısır'da hutbenin artık Abbas halifesi adına okutulmasını istedi. Selahaddin ülkede karışıklık çıkacağını öne sürerek bunun ertelenmesini talep ettiyse de Nureddin'in kesin emri üzerine Fatimiler adına okunan hutbeye son vererek hutbeyi Abbas halifesi adına okutmaya başladı.
Bir süre sonra Nureddin Mahmud ile Selahaddin Eyyubi güçlerini birleştirip Haçlılara karşı savaşmaya karar verdiler. Fakat Selahaddin'in kararlaştırılan yerde Nureddin'le buluşmadan Mısır'a geri dönmesi aralarına bir soğukluğun girmesine neden oldu. Bu olayın bir benzeri ertesi yıl tekrar yaşandı. Nureddin'in öldüğü sıralarda Selahaddin, Mısır, Libya, Yemen ve Sudan'ın bir kısmını onun adına adeta bağımsız bir hükümdar gibi idare ediyordu. Fakat Nureddin'le ilişkilerini kesmemiş ve Nube, Libya, Yemen seferlerine onun izniyle girişmişti. Nureddin Mahmud 1173 yılında Anadolu Selçuklu Sultanı II. Kılıç Arslan ile karşı karşıya geldi. Kılıç Arslan'ın kardeşi Şahinşah, Malatya hakimi Feridun ve Danişmentli Zünnun Nureddin'e sığındılar. Bir süre sonra Danişmentli emirleri Şahinşah, Mardin ve Artuklu emirleri ve Ermeni Mileh'in bir araya gelmesiyle oluşturulan birleşik güçler 2. Kılıç Arslan'a karşı Sivas'ta toplandı. Nureddin'in barış çabaları bir yarar sağlamadı. Bu sırada Sivas Danişmentli Meliki İsmail öldürülünce tahta çıkarılan Zünnun, Nureddin'in yardımıyla Sivas'ta yönetimi ele geçirdi. Bunun üzerine Kılıç Arslan Kayseri yakınlarında Nureddin'in karşısına çıktı. Fakat iki Müslüman devletin savaşmasının sadece Haçlıların işine yarayacağını söyleyen alimlerin ve din adamlarının araya girmesiyle anlaşma sağlandı. Nureddin 1174 yılında Mısır'a gitmek üzere hazırlık yaptığı sırada Dımaşk Kalesi'nde vefat etti. Önce iç kaledeki bir odaya gömüldü, daha sonra Havvasin denilen çarşının girişinde Hanefiler için yaptırılan medresenin girişindeki türbesine nakledildi.